Kadir Gecesi, tüm Müslümanların hasretle beklediği gün olarak geldi çattı. Tüm İslam alemi, Kadir Gecesini idrak etmek için bekliyor. Peki, bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nde hangi dualar okunmalı, Kadir Gecesi'nde hangi ayetler okunmalı, Kadir Gecesi'nde neler yapmalıyız, Kadir Gecesini nasıl ihya etmeliyiz, Kadir Gecesi için dua var mı, Kadir Gecesi'nde hangi ibadetler yerine getirilmeli? Müslümanların en çok merak ettiği ve araştırdığı, Kadir Gecesi'nde okunması gereken dualar, Kadir Gecesi'nde yapılması tavsiye edilen ibadetler videomuzda. Kadir Gecesi'nde neler yapmalıyız? Kadir Gecesini, namaz kılarak, Kur'an-ı Kerim okuyarak, tövbe, istiğfar ederek ve dua yaparak değerlendirmeliyiz. Üzerinde namaz borcu olanların, nafile namazı kılmadan önce, hiç değilse beş vakit, kaza namazı kılmaları daha faziletlidir. Kaza namazı borcu yoksa, nafile namaz kılınması daha uygun olur. Süfyan-ı Sevri'de bildirildiğine göre, Kadir Gecesi dua ve istiğfar etmek namazdan sevimlidir. Kur'an okuyup sonra dua etmek daha güzeldir. Hazreti Ayşe şöyle anlatıyor: Ey Allah'ın Resulü! Kadir Gecesi'ne rastlarsam nasıl dua edeyim? Diye sordum. Resulullah, Allahümme inneke, afüvvün, tühibbül ef, fa'fu anni. Allah'ım, sen çok affedicisin, affı seversin, beni affet, diye dua et, buyurdu. Bu gecede, öyle bir an vardır ki, o anda yapılan ibadet ve dualar, mutlaka makbul olur. Bu önemli anı yakalamak için, gecenin bütününü, tövbe ve istiğfar ile geçirmek gerekir. Bu da kişinin imanını tazeler. Gecenin bütününü, ibadetle geçiremeyenler, en azından teravihten sonra, bir miktar oturup dua etmelidirler. Peygamber Efendimiz'e salavat getirilmeli, onun şefaatini ümit edip, ümmetinden olma şuuru tazelenmeli. Tefekkürde bulunulmalı, ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum, Allah'ın benden istekleri nelerdir, gibi konular başta olmak üzere, hayat meselelerinde, derin düşüncelere girmeli. Kadir Gecesini nasıl ihya etmeliyiz? Bu, bin aydan hayırlı olduğu bildirilen gecede, insanlık alemini huzura kavuşturmak için, gerekli olan esaslar indirilmiştir. Namaz, zikir, tesbih, Kur'an okumak gibi, bedeni ibadetlerimiz yanında, düşünce ile ibadet olarak isimlendirdiğimiz, tefekkürü de ihmal etmemeliyiz. İnsanlığın amacı nedir? Olgun insan olma mertebesine nasıl ulaşabiliriz? Nasıl insanlığa daha iyi hizmet edip, daha çok sevgi sunabiliriz? Gibi konuları tefekkür etmeliyiz.
Unutmayalım ki, özellikle bu gecede, Tevvap olan Allah tövbelerimizi kabul edecektir. Bizlere bir ikram olarak sunulan, bu kutsal Kadir Gecesi'nde, dualarımızdan insanlığın huzuru, sevgi ve kardeşliğin sağlanması ve devamı için, bizlere daha fazla güç, iman vermesi için yakaralım. Yalnız kendi sevdiğimiz insanların değil, bütün insanların, sevgiye layık olduğunu anımsayarak, sevgide sağlam ve cömert bir ruha sahip olmak için de yardım dileyelim. Kur'an-ı Kerim'de, bin aydan daha hayırlı olarak buyurulan bu gece hakkında, Peygamber Efendimiz, Kadir Gecesini, fazilet ve kutsiyetine inanarak, sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek, ibadet ve taatle geçiren kimsenin, kul hakkı hariç geçmiş günahları bağışlanır, buyurmaktadır. Bu gecede yapılacak ibadet ve duaların kıymeti, bin aydan daha faziletlidir. Kadir Gecesi'nde neler yapmalıyız? Kadir Gecesini nasıl ihya etmeliyiz? Özetleyecek olursak, kaza namazı kılmak, kaza namazı borcumuz yoksa nafile namaz kılmak, Kur'an-ı Kerim okumak, kendimiz, ailemiz ve tüm Müslümanlar için dua etmek, tövbe istiğfar etmek, Peygamber Efendimiz'e salavat getirmek, Allah'a tefekkür ve hamd etmek, şükür halinde bulunmak, Allah'ı çokça zikir etmek, sadaka vermek.